Kimi animeler vardır, aksiyon ihtiyacınızı karşılayıp size güzel bir hafta sonu geçirtir. Ne savaştı be diye kendi fanbase'i içinde sohbet ettirir. Kimi anime vardır, biraz daha karanlık tonları ele alır. Karaktere odaklanır. Deneyimlediğimiz bunca zamanda da karakterde ne kadar gelişti, vay be dedirtir. Kimileri de romantizm odaklı olur, bütün fandom bir çiftin ilişkisini konuşur. Ama siz hiçbir animede ebeveynlerin suçlu ve çocukların yaptığı hataların başlıca sorumluları olduğunu, çocukların mağdur olduğunu, yetiştirme şekillerinin yaptıkları hareketlere dayandırılan ve bunların psikolojik etkilerinden bahseden bir fandom gördünüz mü? Belki görmüş olabilirsiniz. Hiç ele alınmamış bir konsept değil sonuçta ama ben ilk defa bu kadar saf ve etkileyici anlatıldığını görüyorum. Takopi's Original Sin benim son 3-5 senede en çok etkilendiğim seri olabilir. Çizeri ve yazarı Taizen 5 olan 10 Aralık 2021'de dijital olarak mangası, 28 Haziran 2025'te ise ONA olarak anime uyarlaması yayınlanan Takopi's Original Sin, diğer psikoloji serilerinden sıyrılan özel bir seri. Çünkü diğer türdeş animelerin genelde depresif, karanlık ve soluk tonları seçerken Takopi inanılmaz çocuksu, cıvıl cıvıl renkler ve efektlerle sizi birinci bölümün ilk 20 dakikası resmen kandırıyor. Mangakası da zaten tarz olarak Doraemon'dan esinlendiğini dile getirdiği için daha da mantıklı geliyor bu tarz. Ama görünenin aksine Takopi bir anda kendi farkını koyup aşırı travmatik, aşırı rahatsız edici şeyleri dile getirip insanı şaşkına çeviriyor. Bu yüzden de her bölümün başında da dediği gibi herkese uygun bir eser değil Takopi. Hikayemiz mutlu gezegende yaşayan ve dünyaya gönderilen Takopi'nin inişi ve başlarda tek ana karakter gibi gözükse de sonradan hikayenin taraflarından biri olan Shizuka Kuze ile tanışması ve Takopi'ye karnını doyurması için yardım etmesiyle başlıyor. Shizuka ilk göründüğünde paspal, yorgun, ekonomik olarak zorluk çeken bir çocuk izlenimi yaratıyor izleyiciye. Takopi'nin dünyaya gelme amacı ise kendi ırklarının görevi olan gittikleri gezegene mutluluk yayması. Ve Takopi Shizuka ona yardım ettiği için kendini Shizuka'yı gülümsetmeyi amaç ediniyor. Ancak Takopi ne insanları ne de dünyayı bilip tanıyan bir canlı değil. O yüzden hem Shizuka'yı hem de dünyadaki hayatı öğrenerek Shizuka'yı güldürmeye çalışmasıyla başlıyor kısaca hikaye. Dünya ve işleyişi hakkında hiçbir bilgisi olmaması aynı yeni doğmuş bir bebek misali dünyayı çevresindeki insanların doğruları ve hareketlerinden öğreniyor. Zaten bütün seri biraz önce kurduğum cümlenin acımasızlığı ve kederini anlatıyor. Buradan itibaren minik spoilerlarla karakterlerden ve genel gidişattan bahsedeceğim. O yüzden spoiler yemek istemiyorsanız kapatabilirsiniz. Zaten 6 bölüm. Hemen gidip izleyip de gelebilirsiniz de. Shizuka okulda annesi yüzünden zorbalığa ve şiddete maruz bırakılan bir çocuk. Bu zorbalığın seviyesi o kadar kötü ki her eşyasını çalıyorlar, sürekli ölse ne kadar iyi olacağını söylüyorlar, düzenli olarak dövüyorlar. Shizuka'yı hayatta tutan ve devam etmesini sağlayan yegane unsur ise babasının aileyi terk etmeden önce bıraktığı köpeği Choppy. Peki neden annesi yüzünden bunları yaşıyor? Çünkü annesi bir hayat kadını. Bunun üzerine hikayenin diğer yüzü olan ve Shizuka'yı zorbalayan Marina'nın ailesinin dağılma sebebi.
Marina Kirarazaka ise popüler, enerjik ve ilgi çeken bir kişilik dışarıdan. Biz ilk gördüğümüzde Shizuka'yı zorbalayan, hatta ve hatta ölüme sürükleyen nefret edilesi bir karakter olarak ortaya çıkıyor. Hatta sonradan değineceğim ama bir seferliğine Shizuka'yı başarıyla intihara bile sürüklüyor. Saf kötü yani anlayacağınız. Ama sonradan ortaya çıkıyor ki Marina'nın babası Shizuka'nın hayat kadını olan annesiyle birliktelik yaşıyor. Ve bunun üstüne bütün parasını ona yedirip aile içi şiddet ve kavgaya başvuruyor. Bunun etkisiyle de Marina'nın annesi kafayı yiyip Marina'ya takıntılı hale geliyor ve Shizuka ve ailesi için Marina'nın beynini yıkıyor. Burada bahsettiğimiz çocuklar 9 yaşında, onu da not geçeyim. 9 yaşındaki çocuğa kötü ve bitiremediği evliliği yüzünden manipülasyon uygulayan bir anneden söz ediyoruz. Yani ne kadar anne diyebilirseniz tabi. Bunun üzerine de Marina, Shizuka olmasa hayat kadını annesinin para kazanmasına gerek kalmaz ve o yüzden babamı bırakır psikolojisine girip Shizuka'ya nefret ve öldürme arzusu beslemeye başlıyor. Evet, öyle bir beyni yıkanmış ki suçu babasında aramıyor. Üçüncü ve son insan karakterimiz ise Naoki Azuma. Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu çocuğun da ailesel sorunları var. Ama diğer ikisinin yanında bence daha yaygın kalan bir sorun olsa da hikayedeki motivasyonu için yeterli. Azuma hakkında pek bir kişilik özelliğinden bahsedemeyeceğim çünkü kendisi bir proje çocuk. Annesi doktor ve abisi de aşırı başarılı olduğu için kendisinin de kusursuz ve sınıfın en başarılı öğrencisi olmak için eğitiliyor. Ama en kötü hatasını sanki eğitimde olan bir evcil hayvanmış gibi ödül maması sistemiyle cezalandırılıyor. Örnek olarak sadece sınavdan 98 aldığı için gözünün önünde onun için yapılan bir tatlıyı çöpe atıyor annesi. Bu kadar mükemmelliyetçi ve insanlık dışı yetiştiriliyor. Ve o yüzden onda kabullenilme, takdir görme sendromu oluşuyor. Asıl son ve serinin ismini aldığı karakterimiz ise Takopi. Takopi daha çok gözlemci ve yardımcı konumunda. Ama sorun şu ki hayatı bu üç sorunlu çocuk karakterimizden görerek öğreniyor. O yüzden doğruyu yanlışı anlaması, bazı ciddi konuları basit ve kolay bir şeymiş gibi öğrenmesi onun hikayedeki yapacağı yanlışların temelini yansıtıyor. Anlayacağınız kurban olan çocukların bir kurbanı kendisi. Bundan sonrasında hikayenin tamamı olmasa da başlangıcından ve kritik bir noktadan bahsedip sonlandıracağım. Bütün hikayeyi kendimiz deneyimlemek istiyorsanız bundan sonrasında size veda ediyoruz maalesef. Şimdi hikayeye bakalım. Bahsettiğim gibi başta Shizuka ve Takopi tanıştıktan sonra Takopi mutlu gezegenden getirdiği eğlence araçlarıyla Shizuka'yı eğlendirmeye çalışmasına karşın Shizuka hiç olumlu bir geri dönüş vermiyor. Hayatla bağlantısı çoktan kesilmiş gibi davranıyor. Sonra bir gün Shizuka'yı onu hayata bağlayan tek dostu Chopi'nin tasması ile darmaduman olmuş üstüyle görüyoruz. Artık hiç umudu kalmayan Shizuka normalde yasak olmasına rağmen Takopi'nin sonsuza kadar uzayabilen barıştırma ipini onun gözetimi dışında kullanmak için Takopi'yi ikna ediyor. Ve yapmasını istemediğimiz tek şeyi yapıyor ve kendi hayatını sonlandırıyor. Burada daha biz olayın şokundayken Takopi olay yerine geliyor ve düzeltmek için önceden çekilen fotoğrafların zamanına dönülebilen bir fotoğraf makinesiyle tanıştıkları ikinci güne dönüyor. Sonradan öğreniyoruz ki Shizuka Marina tarafından büyük bir zorbalığa uğruyor.
Kafası buna basmayan Takopi, kendi dünyasında bu tarz bir sorun yaşanmadığı için aralarında bir sorun olan iki arkadaş olduklarını sanıyor. Bugünden itibaren Takopi de okula bizimle gelmeye başlıyor ve bu ikilinin kendince sadece kavgalı olduğunu düşündüğü durumu çözmek için her yolu deniyor. Azuma hikayeye aşırı büyük spoilerlı olacak birkaç olaydan sonra dahil oluyor. Bu yüzden onun hikayesini dahil edemiyorum. Tek diyebileceğim ona sonsuz güvendiği ve başarılı bulduğu için Shizuka'ya aşık olup her konuda ona yardım etmesi. Bu video animenin kendisini tanıtmakla beraber biraz da ebeveyn eleştirisi niteliğinde yapmak istediğim bir video oldu. Eğer ebeveynlere tek bir mesaj bırakmak isteseydim, bu büyük ihtimalle çocuklarınız sizin evcil hayvanlarınız ya da övünülecek bir başarılarınız değil. Kendi problemlerinizi ve hayat görüşünüzü çocuklarınıza aşılamaya çalışmayın.